Ne sıkı mı?
Mayo.
Bilmem, sıkı mı? Yo.
Değil değil mi?
Ben ne bileyim, ben mi giydim?
Hayır, denizde bollaşıyor gibi.
Mayolar bollaşır zaten normali.
Evet, evet.
Bak pırıl pırıl oldu.
Ya iki dakikaydın ama tabii sen de haklı. Terliyorsun evladım.
Hı.
Öf, terledim su. Bak su. Şu anda. Ondan dengem bozuldu. Bir şey de yok.
Akşam yemeğin var değil mi?
Var anneciğim, yemem. Ay, yemek istemiyorum. Yaptım semizotu.
Anne, eğer rastlarsak seni bir Ajda Pekkan konserine götüreyim mi kız?
Ne? Ajda Pekkan.
Açık hava şeyde, Bodrum.
Bodrum'a gelecek mi?
Evet. Ey.
Ne zaman? Arkanda yanma yok.
Arkada yanma yok. Kıç biraz ağrı.
Ben oraya bir kere gitmiştik. Ben be- belim koptu orada benim. Şimdi hiç yok.
Ben Ajda Pekkan'ı seyretmeyi çok severim.
E sen git anneanne.
Giderim.
Git evlat.
Hayranım yani.
Evet sen küçüklüğünden.
Sen kime gitmek istersin mesela öyle bir konser olsa?
Ben mesela Sibel Can'ı isterim.
Ciddi mi?
Ha.
Başka?
Sibel Can başka kim var? Ben senin konserine gitmek isterim.
O ayrı.
Sibel Can isterim. Başka kim var?
Ebru Gündeş.
Ah, Ebru Gündeş'i isterim. Çok. Başka da yoksa.
Ebru Gündeş zaten ikisi.
Evet.
Onun dışında kim var ki? İkisi var.